19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Elazığ'da özel bir eğitim kurumu tarafından sergi açıldı. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle Elazığ'da özel bir eğitim kurumu tarafından bir alışveriş merkezinde sergi açıldı. Sergide anaokulundan lise son sınıfa kadar öğrencilerin yapmış olduğu resimler sergilendi. Sergide ayrıca müzik dinletisi, piyano, gitar, sağlık meslek lisesi öğrencilerinin uygulama standı, yüz boyama gibi etkinlikler yer aldı. Okul müdürü Orhan Dursun, açtıkları sergilerle amaçlarının eğitim sisteminde öğrencileri sanatla da iç içe yetiştirebilmek olduğunu söyledi.
Yeni dönem eğitim sisteminde sadece matematik, fen ve Türkçe derslerinin eğitime yeterli olduğu kanaatinde değiliz. Ve bu sistemi resim, sanat, müzik gibi alanlarla destekleyerek daha kendine güvenen, daha bilinçli nesiller yetiştirmek, daha mutlu öğrenciler yetiştirmek amaçlı eğitim sistemimizi tanımlatıyoruz burada, tanıtıyoruz. Ve bu yaparken 3 yaş grubundan lise son sınıf öğrencilerimizin bütün sergilemiş oldukları bir yıl boyuncaki sergilerini, resim sergilerini, müziklerini, sergilerini yayınlıyoruz. Ve burada sağlık meslek lisesinde de öğrencilerimizin kendi adlarını açmış olduğu standlarda da 4 yıl boyuncaki verdiği eğitimlerde nasıl bir yeteneğe sahip bir süreci görmüş oluyoruz ve böylece halkımıza sunuyoruz. Okulumuzun da tanıtımını gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu sergimiz bir gün sabah da başlayıp akşam saatlerinde son bulacak sergimiz ve üçüncüsünü de 16 Haziran'da.